Evet. Herkese merhaba. Tekrar bir canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Bugün yine çok ilginç e, konu başlıklarım var. Hemen konu başlıklarımı sizlerle paylaşacağım. Ee, özellikle çok ilginç bir video var. Onu e, sizlere izletmek istiyorum. Ama şöyle sırayla gidecek olursak Halit Ergenç'le ilgili bir e, haberimiz var. E, bir mekan çıkışı. Magazin muhabirlerinin çocuklarının e, fotoğrafını çekmesi üzerine tepkisini izleyeceğiz. Sokak röportajında başlıkta izlem, e, görmüşsünüzdür. E, şöyle bir e, soru sorulmuş e, insanlara. E, böbreğinizi anne ya da babanıza vermeniz gerekirse kime verirsiniz diye bunu paylaşacağım. Müge Anlı ile ilgili müthiş bir video var. O çok tatlı bir video. Gerçekten onu da paylaşmak istiyorum. Ama önce dilerseniz e, Halit Ergenç'le ilgili e, habere bir bakalım. Onu bir izleyelim videosunu. E, çok acımasızca yorumlar var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Ama önce şöyle bir videoya bakalım dilerseniz.
Çocuklar olmaz. Onlar daha on sekiz değiller. Böyle bir şey kabul edemem. Ne olur hepsini sil babacığım. Olur mu? Yapma ne olursun.
Ne demek senin başın?
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Olmaz çünkü yani yanında arkadaşlar.
Tamam,
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Karşılıklı saygı sevgi.
Sağ ol.
Kral kaybeder.
Şimdi bir tekrar başı alayım. Yarıda açıldı. Siz o arada bir hakim olun. Ben size detayları anlatacağım. Buyurun.
Bir şey söyleyeceğim. Onları lütfen silin. Çocuklar olmaz. Onlar daha on sekiz değiller. Böyle bir şey kabul edemem. Ne olur hepsini sil babacığım. Olur mu? Yapma ne olursun.
Ne demek senin başın?
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Olmaz çünkü yani yanında arkadaşlar.
Tamam,
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, şimdi burada e, şöyle bir durum söz konusu oluyor.
Sağ ol.
E, az önce de bahsettiğim gibi Halit Ergenç ailesiyle, çocuklarıyla bir mekan çıkışı. E, magazin muhabirleri Halit Ergenç'i çekerken çocuklarının da fotoğrafını ve videosunu e, çekiyor. E, şöyle birçok kez denk geldim. Ben Halit Ergenç çocuklarının videolarını, görsellerini paylaşmıyor, yüzlerini göstermiyor. Çoğu zaman e, seslerini duyabiliyoruz videolarda. Çocuklarından bahsederken özellikle Bergüzar Korel bunu çok yapıyor. Çocukların işte çocuklar sesleniyor annesine. O sesi falan veriyor ama kesinlikle yüzlerini paylaşmıyor dediğim gibi. E, muhabirler fotoğrafı e, ya da videoyu çekmişler. Ben şeyi çok beğendim. E, muhabirlere yaklaşımını çok beğendim. Gerçekten gidip böyle kibarca rica etmesi, işte çocuklar yapmayın, hani daha on sekiz bile değiller. E, burada ben e, takdir ediyorum. E, hem çocuklarının e, yüzlerini göstermemesini hem de muhabirlere yaklaşımını gerçekten çok sevdim, çok beğendim. Her ne kadar da şu anda internette inanılmaz e, yorumlar varsa, acımasızca eleştiriler varsa da e, ben şöyle düşünüyorum. Bir insan Popüler bir meslek yapıyor olabilir, çok ünlü olabilir, çok işte ne bileyim herkesin sevdiği, saydığı biri olabilir ama bu şu hakkı vermiyor. Onun o mahremiyetine girme hakkımızı vermiyor, vermemeli arkadaşlar. Onların insan olduğunu unutuyoruz. Onlar da aileleriyle bir yemeğe, çaya, kahveye gitmeleri gerekiyor. Gitmeliler. E, çocuklarını kimseyle paylaşmak istemiyor olabilir, yüzünü paylaşmayacak. Çünkü bu, bu cümleyi neden kurdum? Şöyle yorumlar var mesela. E, biri demiş ki halka açık yerde halka açık yerde poz atıyorsun, kamerayı, magazini çağırmışsın, sonra da şov yapıyorsun. İşte hadi lan Kenan Baran kılıklı diye e, bir yorum yapmış. Bence çok gereksiz bir yorum. Dediğim gibi yani ne yapsın adam, işte popüler bir meslek yapıyor diye siz ne istiyorsanız magazin e, muhabirleri, izleyici ne istiyorsa onu yapsın adam. Yani çok saçma ya, bu adamın insan olduğunu unutuyoruz. E, birisi demiş ki eski karısını şimdiki karısıyla aldatıp boşadı, boşadı, çok ahlaklı adamdır. Ya ahlaksız da olabilir, sorun değil ama bu çocuklarını e, koruma hakkını mı elinden alıyor yani? Aldatmış karısını, yapmış etmiş, o konu çok bambaşka bir konu. E, inanılmaz yorumlar var. Hatta bir tanesi şöyle demiş, Mustafa'yı boğ- boğdururken de böyle kibar mıydın demiş. <laughs> Gerçekten çok şaşkınlık verici bir durum. Ee, dediğim gibi ben e, Halit Ergenç'in yaklaşımını çok beğendim. Çok e, nezaket e, çerçevesinde rica etmiş ve muhabirler de elbette kırmamışlar. Hemen onun gözünün önünde o görseli, o videoyu silmişler. E, böyle tatlış tatlış haberler, böyle hani kavga, gürültü, birbirini vuran, kıran, öldüren e, görüntülerden sonra gerçekten e, çok e, medeni e, olarak yorumladım. Hem Halit Ergenç'in yaklaşımını hem de e, muhabirlerin o e, konuşmayı kırmadan cevap vermesine. Peki bir diğer konuya geçeceğim. Az önce bahsetmiştim. E, böbreğiniz, e, anne ve babanıza bir böbrek vermeniz gerekiyorsa annenize mi verirsiniz, babanıza mı diye bir soru sormuşlar sokak röportajında. Bunu paylaşacağım sizinle. Aslında iki dakika kadar e, bir video. Ben oturdum izledim. Paylaşmak da istiyorum sizlerle. Çünkü çocuklar e, cevap verirken genelde gençlere sormuşlar. Çoğunlukla genç kızlara. E, tepkilerine de dikkat edin, mimiklerine de dikkat edin diye e, bu videoyu paylaşacağım. Üzerine konuşalım dilerseniz.
Anneme veririm. Babam kim?
Vermez misin baba?
Evet, tekrar.
Ondan.
Diyorsun. Sen anne baba babana
Anneme veririm.
Annem daha önemli ya benim için.
Oysa ki kızlar babacı olurdu.
Hayır, biz babacı değiliz. Biz anneciyiz.
Böbreğinizi annenize mi babanıza mı verirsiniz?
Anneme veririm abi. Babama vermem. Onun Allah belasını versin.
Neden?
Öyle. Görüşmüyoruz biz onunla.
E, teşekkür ederim.
Ondan.
Böbreğinizi annenize mi babanıza mı vermek istersiniz?
Anneme verirdim.
Babana niye vermiyorsun?
Yok, ona vermek. <laughs>
Vermez misin? Neden?
Anneme veririm.
Ama kızlar babacı olur.
Yok.
Efendim bir böbreğinizi anne babanıza verir misiniz?
Veririm.
Hangisi, annenize mi babanıza mı?
Anneme.
Babama vermem diyor.
Vermem.
Siz, siz verir misiniz efendim bir böbreğinizi?
Vallahi ben veririm. Babamı da veririm, anneme de veririm. Canım kurban.
Ama siz yaşayamazsınız. İki böbreğiniz var, birini vermeniz zorunda.
Birini vereceğim işte babama.
Ne, babanı mı anneni mi?
Babama.
Babacıyız ama.
<laughs> Babacıyız, evet.
Efendim bir böbreğinizi anne babanıza verme şansınız olsa hangisine verirsiniz?
Ne yapayım? Veririm. Ee, ikisinden birine mi?
Annene mi babana mı?
Abi seçemem ki.
İkisinden birine ver.
Seç Yok, seçemem.
Seçemez misin? İkisini verirsen Allah korusun sen öleceksin.
Veririm, ikisini de veririm. Bir ona bir ona.
İkisini de verirsin.
Veririm.
Helal olsun ateş. Bir tane böbreği, bir tane böbreğinizi anne babanıza verme şansınız olsa hangisine verirdiniz?
İki böbreğimi de verirdim abi.
Sen verir miydin ki? Sen anne babana verme şansın olsa bir böbreğini hangisine verirdin?
İkisinden birini mi seçmem lazım?
Evet. İkisini verirsen sen ölürsün Allah korusun.
E ikisine verelim. Beraber yaşasınlar he.
İkisine mi verirsen? Sen öleceksin ama.
E bir şey olmaz.
Bir tane böbreğinizi anne babanıza verme imkanınız olsa hangisine verirsiniz?
Abi valla anneme verirdim ya.
Babana niye vermiyorsun?
Anneye biraz daha düşkünüz abi.
Anne babanıza bir tane böbreğinizi verme şansınız olsa hangisine verirsiniz?
Anneme.
Neden annene?
Çünkü annemin emeği bende daha fazla.
Babana vermez misin?
Yani babamla aram çok iyi değil. Yani erkek çocuğu gibi büyüdüm diyelim.
Annene mi babana mı?
Anne ayrı olur abi ya.
Anne başka mı diyorsun?
Anne başkadır. Anne.
Hani kızlar babacı derler.
O büyüdükçe değişiyor abi.
Bir böbreğinizi annenize babanıza verme imkanınız olsa hangisine verirsiniz?
Babama.
Neden?
Anneme.
Neden babana?
Hak ediyor.
Sen neden annene?
Ya, daha çok şey yaptı. Emeği var üstümde galiba.
Evet, şimdi burada e, aslında e, çok ilginç bir e, durum söz konusu. E, şöyle küfür eden, babasına küfür eden çocuklar var. Babalar e, istenmedi, babamı istemiyorum, sevmiyorum diyen çocuklar var. E, burada Allah bir kere kimseyi öyle bir durumda bırakmasın. Böbreğinizi annenize mi verirsiniz, babanıza mı, tek böbreğiniz var, işte birisine yaşam hakkı vermeniz gerekiyor sorusunu düşünmek insanın tüylerini ürpertiyor gerçekten. Ama çocuklar dediğim gibi çoğunluk anneyi tercih etmişler. Hatta bazıları Hakarete, e, hakaret etmiş babasına. Bu çok ilginç bir durum gerçekten. Bu, şuradan ben e, şuraya bağlamak istiyorum aslında konuyu. Geçtiğimiz günlerde e, Danla Bilic bir açıklama yaptı. E, bir katıldığı bir yayında e, şu minvalde bir cümle kullandı. Anneci erkek istemem gibi bir cümle. Yani anneci erkek, annesine düşkün bir erkeği hayatında istemediğine dair. Hatta birçok kişi bunun üzerine de yorum yaptı, destekleyici yorumlar yaptı. Fakat ben şöyle düşünüyorum, e, anneci dediğiniz nedir? Yani evlenmişsiniz, tabii ki kadının yeri ayrıdır, annenin yeri ayrıdır. Fakat o noktada e, erkeği anneci diye etiketlemek, işte anneci erkeği istemem. Ben şöyle bakıyorum, günün sonunda bir gün geliyor ki siz e, eş olarak, karı koca olarak yollarınızı ayırıyorsunuz birbirinizden. E, anlaşamıyorsunuz ya da hayatınıza başkaları giriyor vesaire. En nihayetinde o yol bitiyor. E, çocuk varsa belki çocuk üzerine, çocuğun işte düğünüdür, e, e, ne bileyim özel günüdür, bir araya geliyorsunuz. Çocuk yoksa zaten bir daha e, eşler birbirini görmüyor, duymuyor. Elinizde kala kala anneniz kalıyor. Yani bu noktada e, anneci erkek istemem, ona öyle annecilik deyip e, ötelemek, e, yermek bana çok da mantıklı gelmedi. Ve işiniz başınız dara düşünce değil mi? Duygusal bir, manevi bir ihtiyaç e, hissettiğinizde geldiğiniz yer ilk annenizdir. Şöyle bir düşünün taşının. Eş tamam var yap et ama ne zaman ki bir maneviyata ihtiyaç duyduğumuzda tabii ki e, ilk koştuğumuz yer annemiz yani. Onun için e, bu röportajdaki anne cevabına e, katıldım ama babaya da yapılan hakaretler beni üzmedi değil. Peki şimdi devam edelim. Ben e, az önce bahsettim, Müge Anlı'nın e, yapay zeka halini paylaşmışlar. O kadar tatlı ki ama özellikle izlerken kurdukları cümlelere dikkat edin. O cümlelerin gerçekten bir canlı yayında kurulduğuna inanmak istemiyorum. O kadar ilginç <laughs> konuğuyla o kadar ilginç bir diyalog içerisine giriyor ki. Şimdi paylaşayım önce.
Yapmadım.
Evet.
Yapmadın ya?
Ben yapmadım mı Müge Hanım?
Ne işin vardı o mahallede? Yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma, sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakayım?
Bakıyorsun bakma.
Ya gerçekten dün kaç defa izledim kaydederken bir kez daha açıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok komik.
Nerede bu kadın Sinan?
Ben yapmadım.
Ne oldu da neyi yapmadın ya?
Ben yapmadım mı Müge Hanım?
Ne işin vardı o mahallede? Yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma, sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakayım?
Bakıyorsun bakma.
<laughs> Ya inanamıyorum, şu tatlılığa bakar mısınız? Gerçekten inanamadım. O kadar güzel bir gö- görüntü video oluşmuş ki e, videoya ayrı bir hayranlıkla baktım. Beni daha çok şaşırtan e, canlı yayında acaba gerçekten öyle e, cümleler kurulmuş mu? Gerçekten adam işte e, bacağına bakıp da Müge Anlı onu uyarmış mı bilmiyorum. Ona bakmak lazım. E, dediğim gibi denk geldim ve hemen sizinle paylaşmak istedim. E, bir başka video daha var. O da ilginç. Böyle çok ilginç şeyler oluyor ülkede, dünyada. Hiç fark ettiniz mi? Gerçekten artık normal bir şey kalmadı. Her şey o kadar ilginç ki. Eskiden yani en azından hani yaşlı teyzeler, amcalar gibi konuşmuş olmayayım artık, ben de teyze amcayım. Ee, en azından kızımın arkadaşlarına karşı. Şeydi yani hani kediler köpeklere saldırırdı. Şimdi o kadar ilginç ki e, köpekler, düzeltiyorum, köpekler kedilere saldırırdı. Oysa şimdi e, kediler köpeklere saldırıyor. Böyle bir video var, paylaşacağım onu da. Çok ilginç. Adamın biri köpeğini sokakta gezdirmeye çıkarıyor. Sokağın ortasında iki tane kedi köpeğine saldırıyor. Adam köpeği e, tasmasıyla yukarı kaldırarak kurtarıyor. E, yine kediler rahat durmuyor da başka bir adam gelip araya giriyor. İzletiyorum hemen size. Evet, evet inşallah bir gün bu uygulamayı da tamamen çözeceğim. Evet, izleyin lütfen. Kedi, hatta başa alayım çünkü evet, işte adam, köpek birden koşuyor. Allah, iki kara kedi saldırıyorlar köpeğe. Başka bir adam araya giriyor. İnanılır gibi değil. <laughs> Gerçekten inanamıyorum. Herhalde bu şey, e, o küçük küçük, evet, şimdi de en son e, birbiriyle e, kavgaya tutuşuyor kediler. Bu da gerçekten e, gitgide normalimizi kaybettiğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Peki, ben şeyi bir kez daha izleyeceğim ya. Çok tatlı gerçekten, sıkılmayacağınızı düşünüyorum. Bir kez daha açacağım.
Sinan.
Ben yapmadım.
Ne oldu?
Evet, evet. Ben farkındayım. Uygulama.
Yapmadım.
Evet.
Ne işin vardı o mahallede? Yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma, sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakayım?
Bakıyorsun bakma.
<laughs> Gerçek olamaz yani. Böyle bir şey yok gerçekten. Bakacağım gerçekten e, canlı yayında böyle bir konuşma, böyle bir atışma olmuş mu? Onu da e, bakıp yarın sizlerle paylaşırım. Peki e, bugün iki, iki kez yayın yaptık bu arada. Onu da paylaşayım. Bildirim gidiyor arkadaşlarımıza. E, seste bir sorun vardı. Bu iki gündür öyle bir şeyler yaşıyorum. Halbuki bugün de e, sevdiğim kıyafeti giymiştim. Sevmediğim kıyafetler olunca e, teknik sorunlar yaşıyorum demiştim ya. Peki çok uzatmayalım. E, güzel bir yayındı. Ben keyif aldım. Umarım seste sorun yoktur. Hepiniz de e, Keyif almışsınızdır. İzlediğinizi biliyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Görüyorum izlenme oranlarına göre, e, abone sayımıza göre e, ve canlı yayınlara yeni başlamamıza rağmen e, izleniyor e, yayınlar. Te- teşekkür ediyorum tekrar. E, lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. E, eleştirilerinizi çok fazla acımasızca olmadan e, yapabilirsiniz. Önerilerinizi de bekliyoruz. Şimdilik e, bu kadar diyelim. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.